Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını dizisi final yapabilir mi? E, reytingler ne durumda? Bu konu çok merak ediliyor açıkçası. Yalı Çapkını dizisini fark ettiyseniz arkadaşlar bu sezon reytinglerinde düşüşler oldu. Artık arkadaşlar artık ben e, Seyran ve Ferit'in barışmasından sonra dediğim gibi artık reytinglerin yavaş yavaş yükseleceğini düşünüyorum. Ama bu haftaki bölüm fragmanından baktığımız kadarıyla şimdi arkadaşlar Ferit ve Seyran barışsalar dahi Ferit şimdi sağlık sorunlarıyla mücadele etmenin peşine düşecek. Tabii ki de bu süreçte en büyük destekçisi ise Seyran olacak. Öte yandan Abidin karakteri aileye giriyor biliyorsunuz. Abidin tamamen bir Korhan oldu. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bu cephede bizleri neler bekliyor olacak. Abidin tabii ki de bir bebek müjdesi de aldı. Baba olacak. Önümüzdeki haftalarda sürpriz detaylar bizleri bekliyor olacak. Detaylar gelir gelmez diziyle ilgili sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki Yalı Çapkını videosunda görüşelim arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.